Cengin ilk meselesi inançtır, cesarettir. Zaaflar ile Haçlı'ya öyle bir cesaret verdiniz ki Söğüt'e yürümeye kalktı. O yüzden ilk önce cesaretlerini kıracağız. Onlar bize bir vurdu. Biz onlara üç vuracağız. Osman Bey en son Kestel'e yürürdü. Öyle değil mi Orhan Bey?
Öyle.
Biz sade Kestel'e değil, cümlesine yürüyeceğiz. Hudut'ta Türk yurdu olmayan tek bir Haçlı kalesi kalmayacak. Atranos, Kite, Kestel, cümlesine yürüyeceğiz.
Eyvallah Yakup Bey. Madem fetih yapacağız, o vakit ben de gözcülerden işittiklerimi bildireyim. Kestel surlarını güçlendirir. Bursa'dan 500'e yakın asker takviyesi yaptılar. İki araba arbelet silahlandılar. Atranos ise hendekler kazmaya baş...
Şarttaki büyük kapının önüne hendek kazıldı. Avluda 2 adet mancınık bekler. Menzilleri bizimkilerden daha uzundur. Kestel erzak takviyesi yapar. Kuşatma devam ederse 1,5 yıl yetecek kadar aşları vardır. O vakte kadar Bursa atları gelir, surlar önünde bizi tarumar eder.
O vakit ne yapmayı önerirsiniz? Orhan, Mehmet,
Kestel'e kuşatma değil, gece ansızın yıldırım saldırısı yapacağız. Kestel'in surları diğerlerine nazaran alçaktır. Hamdolsun ki tırmanmakta mahir alplarım çoktur. Kapılar açıldığında ise atlılar içeriye akın edecek. Ne Bursa'nın ruhu duyacak, ne de Kestel Tekfur'unun.
Buyurasın Orhan Bey'im.
sizin ne işiniz var burada? Atlar!
Benim adamlarımdır Yakup Bey.
Orhan Bey'im,
Olanlar işten de Yenişehir'e varmak gerek diye düşündük.
Eyvallah. Fethe er gerek Yakup Bey. Orduda yeriniz vardır beyler.
ordunun başı sen misin ki orduya er kabul edersin? Ordunun başına geçeceği daha seçmedik.
Benim sarayıma gelir, harp divanı kurarsın.
Cümle yurdun ikbalini belirleyecek fetihlerin başına seni koymayacağım Orhan. Ordunun başına evladım Mehmet Bey geçecek.
Buyruğundur sultanım.
Yakup Bey, atam Lefke'yi hedef aldığında da ondan evvel varıp fethimizi ele geçirmiştin. Senin gaza anlayışın bu mudur ha?
İnsanın en büyük cengi nefsiyledir Orhan. Kibrine mağlup olan mı Gaza ordusunun başına geçecek? Küffarın kalesi hedef alınır. Pusatlar düşmanın göğsüne çalınır. Sen ise benden buyruk almaktan çekinirsin. Cevap ver Orhan. Gaza bu mudur?
Eyvallah. Ne kinim vardır, ne de kibrim. Mehmet Bey önden yürüsün. Mesele gaza iken bize ardında durmak yaraşır.
Eyvallah. Sancaksızların da ordumuza dahlini münasip görürüm. Onlar da bizimle gelecek.
İlk hedefimiz Kestel. Sade sancaksızlar değil. Anadolu'daki beylerin yiğitleri de ordumuza katılacak. Yarın büyük bir divan kuracağım. Onların da erleri hazır olanda Bursa'ya, İznik'e dahi yürüyeceğiz. Hadi gazamız mübarek olsun.